Arabada gelin. Arkadaki kamerayı şey alalım. Öbür arabaya alalım. Tamam.
Merhaba. Merhaba.
Ya değerli başkanım. Şurada kalın. Başkanım.
Başkanım. Şöyle de oturalım. Buyurun.
Tamam.
Yaparız.
Tamam. Yalçın Bey.
Şöyle olsun.
Yok geleceğim. Hemen karşıya geçeceğiz. Öyle gör.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Çok mutlu oldum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Rahime Başkanım gelin.
Hemen geliyorum başkanım.
Sayın Vekilim.
Hoş geldiniz tekrar.
Gelin yanıma. Değerli başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Onur verdiniz bize. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Kastamonu ilimizin sanırsam değişik ilçelerinden ve il yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız aramızda.
Evet. Belediye başkanım, il başkanım, ilçe başkanları.
Çok Çok güzel. Şahsen 147 tane birbirinden değerli aday aday arkadaşımız var ama başkanımın şu yapmış olduğu etkinlik bir başka bir anlam, başka bir özellik bana göre kendi içerisinde yaşıyor. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Sizin gibi değerli dostları ağırlamak gerçekten bizi mutlu ediyor. Başkanımla kısa süre önce tanıştık. Partiliğinden zaten şüphemiz yok.
İlçeleri ziyaretlerimizde de görüyoruz. Başkanımın adı da birçok ilçede geçiyor.
Çok sağ olun. Sağ olsunlar.
Umuyorum ve diliyorum ki bu örgütümüz bunu değerlendirecektir. Bizler de kendisini tanımaktan onur duyduk. Çok mutlu olduk ve inanıyorum ki örgütümüz gereğini yapacaktır. Tekrar tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Mahalle başkanlarım bu arada, başkanım, kadın kollarımız, genç kollarımızı demin sahaya göndermek zorunda kaldık. Biraz geciktiniz aslında.
Biz de kusura bakmayın.
Sizi karabalık karşılayacaktım ama.
Sıkıntı yok başkanıma.
Vallahi <laughs> çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun. Vallahi sağ olun.
Erdoğan Başkanım bir dakika.
Çok, çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım.
Hayır, iyi ki doğdun.
Şu mumları yakayım başkanım.
Yakın ben içimden bir iktidar dileyim
Üflemek adettendir
İktidar meşalesi olsun.
arkadaşlarım. Vallahi bak bu da beni duygulandırdı. Çok teşekkür ederim başkanlarım.
Hocam şöyle biraz çıkar mısınız size zahmet?
Sağ olasınız.
Çevirseydin.
Kastamonumuzun çantası. Evet.
Çevirsen.
Siz evet.
Çektim defa.
Yoldayken.
Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok sağ olasınız arkadaşlarım. Sağ olasınız. İşte hep söyleriz. Teorik değil biz gerçekten biz bir aileyiz.
Kesin.
Acı günümüzde, tatlı günümüzde gerçekten sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir anı oldu.
Başkanım iyi seneler dilerim. Nice seneler.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Böyle çekmeyin.
Sağ olasınız.
Evet.
Alın lütfen.
Başkanım bir kesin de öyle
Tabii
Keserken
götürelim.
kesiyorum ben.
yapsaydık böyle.
Bir dilim kesin
Affedersiniz.
Çok güzel olur.
başkanım.
Affedersiniz. Affedersiniz. Ben sembolik keseyim arkadaşlarım. Siz gerisini orada halledin. Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Bir dilim vekilimize verin, şöyle bir görelim. Hayatınız tatlı olsun.
Çok düğün formatına soktuk.
Bence başkanım
Kesin birazdan şampanya. Şampanya. Abi sen ucundan ısır, ben gerisini hallederim.
Hayatınız böyle tatlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Aldın mı görsel arkadaşlar?
Beklentileriniz yaşam bulsun.
Başkanım.
Canım.
Bu da bizim yöremizin.
Bu da bizim.
Ben Kastamonluyum.
Evet.
Ağlılıyım.
Öyle mi?
Evet. Bugün gelişiniz bana gerçekten inanılmaz bir heyecan verdi. Ben hep şöyle söylüyorum. Biz Şerife Bacı'nın torunlarıyız. Sizler çocuklarısınız, torunlarısınız. O yüzden bu bir kurtuluş savaşı. Evet.
Örgütümüzün huzuruna çıkmışlar, bir talep açmışlar. Kendilerini örgüte ne kadar çabuk ulaştırırlarsa, ne kadar çabuk kendini anlatırlarsa o kadar avantaj olacaktır. Bunu da gittiğimiz birçok ilçede başkanımın ismini zaten duyuyorum. Bu da bizi mutlu ediyor. Oraya sadece partili göndermek de yetmez bize. Temsil kabiliyeti yüksek olan arkadaşlara ihtiyacımız var. İşte pratikte görüyoruz yani emek veriyoruz, seçiyoruz, çalışıyoruz, aç kalıyoruz, ıslanıyoruz, üşüyoruz, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan feragat ediyoruz. Gönderiyoruz parlamentoya. Biri diyor ki dokun uyuşmazlığı var, istifa ediyor. O biri diyor ki uçağımı kaçırıyorum diyor, en kritik oylamaya katılmıyor. O biri Partimizi sağa kaymakla eleştiriyor. Tarikatla işbirliğine girdik diye eleştiriyor. Ama en kritik durumda aynı zamanda Emine Hanım, Emine Ülker Tarhan parti kurduğu gibi oya da gitmiyor. Yani dolayısıyla temsil kabiliyeti yüksek arkadaşlar bize lazım. Bunun rengi ne olursa olsun, yöresi, möresine bakmayız. Biz bir aileyiz. Zaten bizi biz yapan en büyük özelliğimiz budur. Ben zaman zaman örgüt toplantıda da söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en çok sevdiğim yanı bu. Yani birbirimizi incittiğimiz çok olmuştur. Biraz o konuda müzdaribim ama her zaman aile olduğumuzu göstermişizdir dışarıya karşı en azından. O konuda çok mutluyum arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, programımız yoksa yemek yiyelim. Sizleri yemeğe götüreyim.
Başkanım, biz sizi tutmayalım, bir başka program var. O yüzden sizi ziyaret etmeye geldik, tanışalım dedik, örgütümle birlikte tanıştıralım dedik, kaynaşalım dedik.
Çok memnun oldum, çok sevindim başkanım. Çok, çok, çok sevindim başkanım.
Tuzla'da bir program olacak. Ondan dolayı sizi çok fazla meşgul etmeyelim.
Tamam başkanım benim. Tamam başkanım. Onurlandırdınız bizi.
Sizin de programınız var, bizi beklediniz.
Çok teşekkür ediyorum. Var, var. Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Kusura bakmayın. Biraz trafiğin azizliğine uğradık.
Rica ederim, rica ederim başkanım.
Biz de bizi ağırladığınız için teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Bunu saymıyorum aslında başkanım.
ediyoruz.
Böyle olsun istemezdim ama inşallah.
Biz bir hemşehrimizi
Ne kadar buradasınız?
Bu akşam geliyorlar.
sizlerle birlikte tanıştıralım, sizlere emanet edelim dedik.
Geliyorlar onlar, evet, bu akşam.
Kendisine kefiliz, bizim sevdiğimiz, değer verdiğimiz ve seçildiğinde başaracağına yürekten inandığımız bir arkadaşımız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sizden yardımlarınızı bekliyoruz. Size emanet ediyoruz dostumuzu, hemşehrimizi.
Başkanım biz çok teşekkür ederim. Bizler aynı zamanda Anadolu insanıyız. Sayın Başkanım zaten olumsuz kötü olsaydı bu kadar birbirinden değerli,
Evet, evet.
birbirinden önemli ve sizler tesadüf değilsiniz. Hiç kimse yerine tesadüfen gelmiyor. Onun bir özelliği olmalı, bir farklılığı olmalı. Belediye başkanıysanız, ilçe yöneticisiyseniz, ilçe başkanıysanız, mahalle birim başkanı iseniz bile sizin bir farkındalığınızdan dolayıdır o. Yani yoksa gel hadi sensin değil. Yani siz birbirinden bu kadar değerli dostumuz, büyüğümüz, arkadaşımız buraya gelmişse muhakkak arkadaşımızın da bir kıymeti harbiyesi var ki ona değer demişsiniz.
Evet, yani fazla söze gerek yok.
Yani bunu da bizler dikkate alıyoruz başkanım. O konuda müsterih olun.
Çok teşekkür ederiz.
Yani o konuda biz de sizin gibi düşünüyoruz.
Kaç üyemiz var burada?
Burada 4000'e yakın üyemiz var başkanım. Çekmeköy ilçemizin. Çekmeköy ilçemiz yeni bir, genç bir ilçe. 4 tane beldeden oluşan bir ilçe. Ömerli, Alemdağ, Taşdelen ve Çekmeköy merkez olmak kaydıyla burası. Daha 6 yaşında bir ilçe.
Evet.
Ve hızla gelişen, büyüyen bir ilçe.
Nüfusu? Nüfusu?
Nüfusu 280 binlerde.
Evet.
Seçmen sayımız 150 bin civarlarında. Yani büyüyor, her geçen günde büyüyor. Toplu konut ağırlıkta.
Evet, Çekmeköy biraz hareket.
İmara daha yeni yeni açılan bir sürü bölgemiz var.
Evet.
Tekrar tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz başkanım, bizi
Hepsi
Belediye Başkanım, biz sizi ağırlayamadık.
karşıladığınız için çok teşekkür ederim.
Kusurumuza bakmayın, sizin de vaktiniz yokmuş.
Hayır canım, olsun, bu önemli değil. Biz
Ama şöyle yapalım, yazın siz bizi ağırlayın. <laughs>
Abi tabii bekleriz, bekleriz.
Değil mi başkanım?
Çok güzel.
Memleketime götüreyim sizi de.
Buyurun, buyurun.
Orada daha büyük alan, daha
Her zaman, her zaman başımızın üstünde yer.
İnşallah bir iktidar olalım abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Zaten vekilim mecbur götürecek bizi.
İnşallah.
Kutlamaya gideriz oraya inşallah.
Sayın Başkanım, Cide'yi bilirsiniz o zaman.
Bilirim.
Buyurun Cide'de ağırlayalım sizi.
Cide İlçe Başkanı.
Çok güzel, çok iyi abi.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Misafirim olun.
Hay hay abiciğim. Onur duyarız.
Hep birlikte inşallah kol kola gideriz.
Başkanım ben de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sıcakkanlı karşıladınız. Şimdi biz 2 gündür, 3 gündür geziyoruz.
Sağ olasın.
Ama sizden çok iyi elektrik aldık, onu söyleyeyim başta.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olasın.
Evet. Gerçekten o sıcakkanlığınız bize bir şey ve kattı yani.
Sağ olasın. Vallahi bunu da sizin gibi değerlerden duymak bize ayrı bir mutluluk veriyor.
Teşekkür ederiz de.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum başkanım.
Biz fazla da zamanınızı da almayalım.
Tabii ki.
Evet.
Sizin işleriniz vardır.
Tabii ki.
Nasıl abla?
Çekiyorum.